Arkadaşlar ben Fazlı bugün tekrar herkese merhaba arkadaşlar, bugün SurvivalGames oynuyoruz ve Survival Games'in ilk bölümü ve yanımda Harun var.
Kanka A kapısı, A kapısı lütfen lütfen.
Ne?
A kapısı. Ben A kapısına gittim. Sen rotana git, sonra buluşuruz.
Kanka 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 kanka. Şu adamı kesiyor lazım, evet kılıcını aldım. Tamam taş kılıcı çıkardım. Kanka taş kılıcı çıkardım. Şu bir adam kesti, bir adam kesti. Şu anda şunu da bir chest plate'ini alsak.
Of, Iron Set buldum.
Kanka sen helal. Onu bana ver kanka lütfen please.
Kanka
Türkçemize sahip çıkalım kanka.
A kapısını buldun mu?
At kafası ne lan?
A kapısı.
Ha! Ben at kafası, <laughs> at kafası ne lan?
At kafası ne? A kapısı diyor.
Kanka benim hissettiğim yok biliyor musun? Ben adamı peşliyorum.
Ortaya gelebilir misin?
Kanka şu anda çok uzaktayım. Ağrı dağlarına gelmiş bulunmaktayım yani böyle dağların üstü böyle buzlu muzlu bir şey.
Kanka şu an tam Iron Set'im ha, söyleyeyim.
Kanka tamam yürü ortaya geliyorum.
Bekle şu chest'i de aç.
Niye biliyor musun? Diamond şey, diamond, oha diamond. Ya aman ha. Şey buldum. Neydi la bu? Var ya kanka demir balta, demir balta buldum.
Yani tahta kılıçla tahta balta var.
Kanka ortaya koş, ortaya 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 ortaya.
Sen koşuyor.
Ortadasın değil mi?
Evet.
Tamam abi ortaya geliyorum o zaman.
E kanka adam gelirse ben ne yap?
Kanka ben çok yaklaştım, çok çok aşırı derece yaklaştım. Kütüphanenin yanındayım. Evet gördüm seni.
What the kütüphane? Heh, gördüm seni. Kanka üstüme bak, üstüme bak.
Tamam. Bir dakika kanka bir dakika. Şunu şunu şunu. Şunu tamam. Aga süpersin. Elindeki kılıç ne?
Al tahta, al bunu al.
Al. Al al.
Sen bunu al, o çimenliği attım.
Tamam abi. Aga bak şimdi ne yana gidiyoruz? Kütüphaneye girelim. Kütüphane hoşuma gidiyor. Yok la burası kütüphane miydi? Kütüphane değil mi ki? La kütüphane değil, kütüphane bu ya. Neyse kanka bu yana girelim.
Kanka ben oyuncak gibi oynama bir ara bir bura.
Kanka yok o yana gidelim ya.
Lan!
Kanka tepemizde adam var.
Gördüm onu işte.
Kanka şurada da bir adam var. Şunu kesmek gidelim bak. Bu daha çok içime değdi. Kesin bu noob'dur. Aynen kanka. Adamın elinde taş kılıç, deri set, kafalığı yok sadece.
Kanka.
Kanka suya düştüm.
Of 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 of.
Noob'dur dedim bak, noob değilmiş.
Best taker, best taker, best taker, best. Kanka ilk kez böyle hack gördüm.
Oo, oo, oh shit. Adam makronun amına koymuş oğlum, ne kafası.
Kanka kanka lag lag. Boost boost ama bir şey de vurma ha.
Tamam kanka bak şimdi elimle vuracağım sana. Tamam mı?
Kanka dal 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 dal.
Yarım kalp, yarım kalp.
Vurdum. Vurdum kanka, kaçıyor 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 kanka, benim canım full.
Kanka bir yemek arkana atsan, yemek arkana.
Attım kanka yere bir tane patates. Patates yarım kalpli dolduruyor ama neyse. Aga bu nasıl bir şey?
Aga zaten yarım kalbim var benim.
Allahu Ekber. Beyler bugün server kurdum. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, vuramıyorum, vuramıyorum. Kestim aga. Vallahi billahi.
Kanka yemek ver, yemek ver, yarım kalp.
Kanka benim hiç yemeğim yok ki, sen niye kafası yaşıyorsun? Al bütün yemeklerimi sana verdim.
Çünkü yarım kalbim var. Adam bir geçirdi pert. Harun pert, Harun yaşamadı, Harun AFK.
Aga.
Kanka bir tane daha böyle çiğ et bile versen yeter. Çünkü çok çiğ.
Bana yemek bulaklar şimdi, benim canım acıkacak. Neyse arkadaşlar, bugün yeni mikrofona geçtim. Gayet iyi. Şu ineğe dayak la.
Aa inek.
İneğe dayak. İneğin etini alalım. Kanka bütün yemeği sen gene aldın bak.
Kanka, vallahi bende de yemek.
Yemek aa yerdeymiş. Oğlum.
Aa yemek.
<gasps> La chest'i niye kontrol etmiyor gerizekalı?
Hangi?
Iron chest bak bak.
Oha.
Al kanka, bu da benden sana gelsin.
Sağ ol.
Önemli değil canım benim. Bu arada arkadaşlar bugün
Aa kanka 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 beni koru kanka. Kafayı yedi bilgisayar şu an.
Tamam. Tamam. Koruyorum seni kankam, canım benim.
Tamam geldim.
Beyler bugün server'ın ilk lobisini aldım, biliyorsunuz server kuracaktım. Lobisini aldım. Hub server'ı kuracağız. Harun'la biz de ortak olacak galiba.
Aynen.
Gayet güzel bir sunucu olacak. İnşallah siz de gelirsiniz. Beklerim sizi de. Lobimizi falan şu anda mapleri hazırlıyoruz Harun'la birlikte. Güzel olacak diye ümit ediyorum. SurvivalGames falan olacak arkadaşlar. Böyle lobi falan böyle yani. Direkt tabelayla giriş, böyle tek sunucu mesela taba bastığınızda bir dakika.
Kanka, yemek vereyim mi?
Bir dakika. Taba bastığınızda mesela böyle yani 50 slot falan, 42 slot falan öyle şeyler görmeyeceksiniz arkadaşlar. Direkt normal 1.8'in özelliği, yani ne kadar kişi girerse o kadar tab çoğalacak biliyorsunuz ki. Fakat sunucular çok iyi, 2 GB en düşük 2 GB, fakat biz o 3 GB'ı falan çıkardık onları. Gayet iyi oldu ve yemeği ver. Ver. Alayım yavrum benim. Aldım. Eyvallah kanki. Arkadaşlar yani 3 GB'a çıkardık ve gayet güzel oldu. 4-5 tane SurvivalGames lobisi olacak şimdilik. İnşallah daha çok olur diye ümit ediyorum. İnşallah yani nasip. Bu arada yani VIP falanları ayarladım. YouTuber tagları, mesela YouTuber olmak istiyorsanız böyle onların stoklar koydum. Mesela 750 mi olsun, 500 abone mi üstü olsun Harun?
Kanka al sen bilirsin yani.
Ne?
Bence ünlü olmak çok ünlü yani YouTuber'da öyle bir küçük şey değil, ünlü bir şey. 750 olsun bence.
Tamam hadi. Arkadaşlar 750 abone ya da 700 üstü falan ya da onlar biz anlaşırız zaten de. Yani 700 garanti bence, 700 iyi.
Aynen. Aynen.
Aga bir de biz buraya ne çıkıyoruz?
Çünkü YouTuber'lık kolay bir şey değil abi.
Kim bulacağız burada? İn aşağıya.
Öyle 10-15 aboneli olmaz.
Aynen ya, zaten o kadar da vermem yani de. Ya arkadaşlar zaten bunu yapmanız için nasıl olur? YouTuber tag almak istiyorsanız arkadaşlar ilk önce sunucumuza gelirsiniz falan filan. Orada anlaşır, Skype'da kendinizi doğrulamanız gerekir. Artı sistem yaparım yani premium sistemi biliyorsunuz. Premium artı crack serverlar var. Bizim serverda premium artı crack, yani premium'a girdiğiniz zaman hiç şifre falan sormayacak size. Normal Minecraft.net'in premium özelliği Minecraft orijinal account yani özelliğinde yapacağız. Sunucu güzel olacak diye ümit ediyorum. Kanka oranın çıkmanın ne amacı ne, buraya çıktığından olacak şimdi. Hii!
Oraya adam adam.
İşte. Aga adam. Baba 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 baba. Kanka adam gördü mü ne yaptı? Kanka dalamadım. Az siktir. Az siki.
Kanka bana niye dalıyor?
Kanka dur, keseceğim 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 keseceğim.
Usladım.
Aga ne pushlama mı bu? Adam bu okla mı kestin, bana mı öyle geldi?
Kanka elmas, golden apple falan.
Bana baksana bir.
Bekle.
Aa, şöyle bir tavukla bir foto çekileyim dur. Şöyle gel yanıma benim. Gel bir selfie yapak. Bak lan ibne.
Kanka diamond var mı diamond?
Bakayım. Hiç yok kanka ama sana set buldum. Kanka adam ayrını. Kanka bak gel benimle gel benimle gel benimle gel gel. Kaç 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 bak.
Oğlum elmas kılıç. Ananı satayım.
Bak şimdi ona nasıl dalacağız biliyor musun? Kanka geliyorum benimle.
Kanka gelmiyorum çünkü adam beni fake atmaya çalıştı.
Kanka sen ne yaptın?
Ama adam şu an
Ha gel bana doğru, gel bana, gel gel gel, arkandayım geri zekalı.
team yaptım, team.
Al şunları al. Al al al.
Kanka adam okluyor. Üf. Sıçacağım.
Adam vurdum, adama vurdum, adama vurdum. Kanka adam boş. Of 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 kanka adamı çok pis dayadım biliyor musun? Arkadaşlar Harun'un bence dediği doğru, 700 abone üzerlerine falan veriyoruz. Adamın canı. Onu kesmemiz lazım, onu kesmemiz lazım. Kanka onu dal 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 dal.
Adamın çok az canı kaldı kanka da kılıç bu gene. Ağzına sıçayım. Yeni tam bir tane daha varmış lan. Sorun yok.
Aga bizim bunu adam almamız lazım. Adam alırsak var ya.
Kılıcı attım lan. Kılıcı attım.
Kanka kestim, Allah çarpsın kestim.
Hayır fuck you bitch. Fuck. Elmas kılıç.
Kanka bende de var, al al al.
<laughs>
Al sana bunlar beleş. Al al canım benim. Kanka.
Kanka şu an öyle bir item yağmuru yaptın ki yer kalmadı da sende şey var mı?
Bende de iş.
Stick. Aa elmas kılıç yapacağım.
Al kankam al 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 al. Sana kurban o stick. Sticklerim sana kurban. Beyler bence gayet güzel oldu. Bir de yani böyle bir video yani Harun olmadan çıkmazdı açıkçası. Yani kaç saattir Harun'la uğraşıyoruz zaten biz bu video çıksın diye. Ekmeklerin yarısını şu an.
Aa TNT kanka elime bak. Gel lan buraya.
Sikerim bak. Geçen hep ben sana yaptım, bu el yok.
<laughs>
Aga bu el bizim 3 kişiyiz, 2 kişi kaldı. Yani bir kişi daha aldığımızda yapacağız.
Kanka bir çıksana.
Sonda aga sonda VS atalım.
Kanka bırakayım ya.
Off deathmatch adam şekil.
Oh yeah, adam elmas set yok amına.
Amına koyayım, böyle bir set mi olabilir? Aga attım attım attım, koş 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 koş, bak seni pushlayacağım. Adam setleri aldı lan.
Şerefsiz.
İbinin çocuğu. Kanka uzağa gidemezse bak, uzağa gittiğinde bak can gidecek, can gidecek, bak can gidecek, bak can gidecek. Kanka can gidiyor, yapma bak yapma.
Tamam. Ben uzağa gitmiyorum. O gebersiz salak.
Kanka vurdum vurdum adama vurdum adama vurdum biliyor musun? Kestim. Kestim dur.
Tamam. Şey,
Kanka geç pampiş. Çabuk çabuk yerine gel. Yerine geç.
ok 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 var mı ok?
Kanka bir tane okum var. Başka okum yok. Kanka başlıyorum. Bak.
Dur bir dakika bekle.
Adam gibi el sallayabilirsin. El bırakabilirsin. Karışmam. Ama adam gibi benim video çıksa senin videoyu da çıkaracağız. Tamam mı? VS atacağız adam gibi.
Tamam ben zaten biraz dalmam fazla.
3 2 1 adam gibi at oğlum.
Tamam seni trolleyeceğim biraz.
Kanka trollemek yok. Kanka ananı gel oğlum, nereye kaçıyorsun? Savaşsana. Hop hop hop, dur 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 Pikachu dur, ölüyor Pikachu. Kesti bana ne seni. Evet be. Helal lan, nasıl kestim seni ben. Son anda TNT attın ha, şerefsizlik yaptın yine.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki SurvivalGames serileri gelecektir. Onlar da gene Harun'la ya da başkalarıyla ya da tek başıma gelebilir. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. SurvivalGames serilerinin devamı için artı 50 like istiyorum. Teşekkürler, sağlıcakla.